Barbie'ciğim neden burada yalnız yalnız bekliyorsun ya? Of, arkadaşlarımın uyanmasını bekliyorum. Evlerinden bir türlü çıkmıyorlar. Çıksınlar da birlikte oyun oynayalım istiyorum. E nerede ki arkadaşların? Bak şu kutunun içindeler. Ay dur, sarsmadan çıkarayım ya kutuyu. E sen neden o kutuda uyumuyorsun o zaman? Ben sığar mıyım bu kutuya? Baksana ne kadar da büyüğüm. Görmüyor musun? Nasıl sığacağım? Kuyruğum anca sığar bu kutuya. Of, uyanmıyorlar. Tak tak tak. Uyanın. Tak tak tak. Ah, sesler gelmeye başladı bile. Of. Uyanmadılar bir türlü. O kadar ses, ses gürültü yapıyorum. Bir türlü uyanmıyorlar ya. E, Barbie, e, ben merak ettim o kutunun içinde ne var yani. Hani sen ne arıyorsun ki? Arkadaşlarım var diyorum ya içinde. Anlamıyor musun? Arkadaşlarım var. Ha, bana da göstersene o zaman Barbie arkadaşlarını. He tamam olur. Hem arkadaşlarımı göstereyim hem de arkadaşlarımın evini göstereyim. Ben de gidiyorum da hep dışarıda kalıyorum. Sığamıyorum ben o eve ama sana göstereyim istersen. Evet, bana ve bu videoyu izleyen bütün arkadaşlara göster. He tamam, hadi göstereyim. Dur bakayım uyanmışlar mı? Aa, uyanıyorlar galiba. Hemen şöyle açayım evlerini. Hop bak böyle hop burada düğmeleri var. Buradan açıyorsun. Bak üzerinde hep böyle inciler, balıklar, deniz atı, deniz yıldızı, bir sürü şey var. Hop açtım. Günaydın. Hadi uyanın. Ah Barbie ya, daha da uyanmamıştık. Ne kadar da bizi hemen uyandırıyorsun ya. Of, sen ne kadar çok böyle hemen uyanıyorsun ya. Tabii siz orada böyle gün ışığı görmüyorsunuz ki. Hep karanlık, hep karanlık. O yüzden çok uyuyorsunuz. Hadi kalkın. Ah tamam, kalkayım da çıkayım. Oy şu kuyruğum. Oh çok güzel, baksana uyudum, parıl parıl parlıyorum, mis gibi oldum. Evet. Bir tane daha böyle deniz kızı varmış. Şöyle Barbie'nin yanına geçmek ister misin hayatım? Hmm, sen de şu... Oo, üstündeki kıyafet ne kadar güzelmiş. Kırmızı bir üstün, kuyruğun sarı, mavi, morlu. Çok güzelsin. Evet, uykunu çok iyi almışa benziyorsun. Çok güzel uyumuşsun. Aa, biri daha var burada. Aa, bir deniz kızı daha var. Ay, ah, her yerim tutulmuş be. Yatağımdan düşmüşüm. Of, şurada şöyle uyumam gerekirken pat diye düşmüşüm. Barbie, sen mi indirdin bizim evimizi aşağıya? Öf! İndirirken her şey tam darmadağın oldu.
Ne yapayım? Uyanmıyorsunuz diye indirdim ben de. Ey kusura bakma. Of, düşmüşüm yatağımdan ya. Ay saçlarım falan. Ay kuyruğuma bir şey olmamıştır inşallah. Yok, olmamış benim güzel kuyruğuma bir şey. Ama kafam hala kendine gelmedi. Dur canım. Evet, bu kutuda şimdi neler varmış? Evet, küçük deniz kızının yatağı. Ondan sonra yatağının başındaki komodini. Oo, bu da aynalı komodini. Gece lambası. Sonra bu evin içine girmek için şöyle koyacağız galiba. Bir merdiven. Sonra yosunlar. Yeşil büyük bir yosun. Sonra ay inci, deniz yıldızı, deniz atı. Aa, bu da ne? Ay o benim hayatım ya. Ee, bu evdeki e, ben şimdi ben oturuyorum da böyle e, bu evin kraliçesi, prensesi benim. E, ben oturuyorum böyle oraya buraya. E, böyle burada kuyruğumu suya sokuyorum. Hı hı. Öf, sorma sorma, bir girdiler mi çıkmıyorlar o evden. Hadi kızlar denize gidelim, yüzelim biraz. Of tamam Barbie ya, geliyoruz. Ay ne acele ettin be. Ay ne güzel bak, hem evimizi tanıtıyorsun işte burada sende ne var? Öf, tamam baksanıza ya, benim bir kuyruğum sığmıyor. Çok küçük bu. Büyük eve geçelim, büyük olalım. Ay hayır canım, burası bizim yuvamız. Sen dışarıda yaşıyorsun. Ay ben de geliyorum. Hmm, şöyle. Ama kızlar olmadı bak. Siz Barbie'yi böyle dışlıyorsunuz. Ben de sevmedim böyle. Ama ne yapalım, bizim evimize sığmıyor. Olmaz. Barbie sizin arkadaşınız. Sizin uyanmanızı bekliyor dört gözle. Evet, hep bekliyorum benimle oynayacaksınız diye. Of tamam Barbie, doğru söylüyorsun. Ee, özür dileriz. Evet gerçekten biz yıllardır oynuyoruz birlikte. Ee, bundan sonra daha erken uyanacağız. Sen tıklat, biz uyanırız, tamam mı? Ay tamam. Ay canım arkadaşlarım benim.